Herkese merhabalar. Bugün sizlerle bir mobil uygulama olan CapCut'ın artık masaüstü versiyonunun da duyurulmuş olmasıyla birlikte bu kurgu ve video düzenleme programını bilgisayarlarımızda nasıl kullanıyoruz, ne tür özellikleri var, bu detayları konuşacağız. Instagram'da ya da TikTok'ta video hazırlama dediğimiz zaman veya cep telefonlarından çektiğimiz videoları kurgulama, düzenleme dediğimiz zaman ilk akla gelen uygulamalardan bir tanesi de CapCut oluyor. CapCut benim de oldukça keyifle kullandığım, severek kullandığım bir uygulama. Cep telefonundan kurgu yapmak, video düzenlemek biraz zahmetli. Yani benim gibi özellikle bilgisayar başında çalışmayı daha çok tercih edenler için cep telefonuyla uğraşmak biraz yorucu. O yüzden genel itibariyle kurgularımı, hatta Reels videolarımı dahi ben Adobe Premiere üzerinde yapıyordum ve bilgisayar üzerinde yapıyordum. Adobe Premiere tabii ki ücretli bir uygulama. Ücretsiz olarak DaVinci Resolve programı var ama onda da 4K çıktı alamıyorsunuz. 4K çıktı alabilmeniz için yine onun da lisansını satın almanız gerekiyor. Dolayısıyla pek çok kişi aslında mobil tarafından aşina olduğu, cep telefonlarında kullandığı CapCut uygulamasının böyle bir bilgisayar versiyonunu merakla bekliyordu. Web üzerinden bunu kullanıma sunmuşlardı. Web üzerinden dosyalarınızı yükleyip kurgu yapabiliyordunuz. Ama tabii bu biraz yorucu bir seçenek. Dosya yüklemek, etmek vesaire internet gerektiriyor sürekli. Bu da biraz zordu. Şimdi artık hem Mac bilgisayarlarda hem de Windows bilgisayarlarda CapCut ücretsiz olarak tam bir kurgu programı olarak kullanılabiliyor. Bu oldukça sevindirici bir haber oldu. Sürekli de bana soruluyordu. Abi hangi programı tavsiye edersin? Ücretsiz bir program var mı diye. Daha geçenlerde bile maalesef ücretsiz 4K çıktı alınabilen bir uygulama yok demiştim. Ama şu an var. Lafı çok fazla uzatmayayım. Hemen detaylı bir şekilde nasıl kuruyoruz, nasıl indiriyoruz ve özellikleri neler CapCut uygulamasına yakından bakalım. CapCut uygulamasını bilgisayarımıza kurmak için capcut.com web sitesine gidiyoruz. Capcut.com'a girdiğiniz zaman eğer Mac kullanıyorsanız bu şekilde Download for Mac çıkacak. Eğer Windows kullanıyorsanız da burada Mac yerine Windows yazacak. Buradan download deyip indiriyorsunuz. Şöyle aşağıya doğru indiğiniz zaman web sitesinde kurguyla alakalı, yani programla alakalı bazı temel bilgileri anlatıyor. Nasıl kullanılacağı, hangi özellikleri ne olduğundan kısaca bahsediyor. Zaten bunu şimdi videoda anlatacağım için bu kısma çok fazla girmeyeceğim. Ben öncesinde uygulamayı kurdum. Hemen şuradan CapCut deyip uygulamayı açıyorum. Şu şekilde bir ekranla karşılaşıyoruz. Hemen buradan oluşturabiliyorsunuz. Tıpkı mobil uygulamadaki gibi arayüzü çok benziyor. Dolayısıyla bunu cep telefonunuzda daha önceden kullandıysanız herhangi bir sıkıntı yaşamıyorsunuz. Şurada giriş kısmı var. Buraya işte Facebook, Apple kimliği ya da Google'la giriş yapabiliyorsunuz. TikTok'la da giriş yapabiliyorsunuz. TikTok hesabınızla.
Öncesinde ben Google'la giriş yapmıştım. Oradan giriş yapabilirsiniz. Böylece şurada proje yaptıkça projeleriniz listeleniyor ve daha önceki çalışmalarınıza hemen geri dönebiliyorsunuz. İster giriş yapın, ister yapmayın. Şimdi start dediğimiz zaman bakın şöyle bir kurgu ekranıyla karşılaşıyoruz. Bu ekran Adobe Premiere'de, DaVinci Resolve'de hepsinde aşağı yukarı birbirine benzeyen kurgu ekranları. Zaten genel itibariyle kurgu programlarında bir ön izlemenin olduğu, sonra yaptığınız düzenlemenin göründüğü ve aşağı kısımda da timeline'ın olduğu bir yapı vardır. Genel itibariyle CapCut'ta bu arayüze sahip, oldukça sade ve kullanışlı. Şimdi şurada yukarıda bakın çok fazla da böyle menü, çok fazla da ayar yok. Şurada import kısmını görüyoruz. Yani bir video projesi yapacağımız zaman dosyalarımızı buraya taşıyoruz. Böylece dosyaları burada liste halinde görüp istediğimizi timeline'a alıyoruz. Şimdi bunları anlatacağım. Yine bu kısımda işte sesle alakalı pek çok hazır müzik var, sesler var, efektler var. Tabii bunlar genel itibariyle TikTok'ta sorunsuz bir şekilde kullanılabiliyor. Yani telifsiz olarak kullanılıyor. Ama siz YouTube'a bir şey yapacaksanız YouTube'da muhtemelen telif yersiniz. O yüzden telifsiz ya da telifini ödediğiniz müzikleri kullanmanızı tavsiye ederim YouTube için. Ama TikTok'a video hazırlıyorsanız hiçbir sorun yok. Text kısmına geldiğimiz zaman buradan kendiniz bir text yine atayabiliyorsunuz. Add yapıp ekliyorsunuz. Ya da hazır burada pek çok efekt var. Bunları sadece bir tıklamayla anında indirip burada da nasıl olduğunu görüyorsunuz. Video üzerine bunu attığınız zaman görebiliyorsunuz. İşte burada yine pek çok farklı şekilde gördüğünüz gibi yazı efektleri var. Yüzlerce, binlerce efekt var. Hazır stickerlar var. Gördüğünüz gibi emoji tarzında veya işte GIF gibi hazır şeyler var. Bunları da yine videolarınızın üzerine hareketli, güzel, enerjik bir etki katacak şekilde kullanabiliyorsunuz. Pek çok efekt var. Mobil uygulamadaki efektlerin aynıları yine burada da var ve bunları da kullanabiliyorsunuz. Translate geçişler var. Videolar arasındaki geçişler var. Bunları gerçekten mesela hepsini After Effects'te hazırlayıp ya da işte Premiere'de hazır bir sürü efekt bulup indirip ya da kendiniz yapıp kullanmanız gerekiyor. Bu biraz yorucu ama bu uygulama sayesinde bunlar hazır olarak geliyor. Beğendiklerinizi indirip listeleyip istediğiniz zaman kullanabilirsiniz. Oldukça güzel bir avantaj bu. Yani daha böyle kullanıcı dostu, daha detaya girmeden, çok fazla teknikle boğulmadan hızlı bir şekilde kurgu yapmak isteyenler için harika bir uygulama olmuş. Yine burada filtreler bölümü var. Burada da pek çok filtreyi, renk ayarını yapabiliyorsunuz. Oldukça güzel sonuçlar var.
Burada Adjustment kısmı var. Bu Adjustment kısmı mobil uygulamada yok. Bu bilgisayar versiyonunda var. Adjustment Premiere'de vesaire benim tabii ki çok kullandığım bir şey. Yani genelde kurgu yapan herkesin kullandığı bir şey. Çünkü Adjustment Layer videonuzun üzerine bir layer atar. Ve bu layer sayesinde o adjustment kısmında yaptığınız renk, düzenleme, işte kırpma, eğme, bükme ne yaparsanız alttaki videoya aynen geçer. O yüzden de özellikle daha böyle detaylı, daha özel renkler yapmak istiyorsanız bu adjustment kısmının olması gerekiyor. Masaüstü versiyonunda da bunun olmuş olması gerçekten güzel. Şimdi bunların neler olduğuna detaylı bir şekilde bakacağız ki bu adjustment kısmına bakın LUT atayabiliyoruz. Bunları şimdi hızlıca anlatacağım size. Şimdi öncelikle tabii bu konuştuklarımızı yapabilmek için video alalım içeriye. Şimdi 4 tane buraya video koydum. Bunların kimisi 4K 100p, kimisi 4K 25p, kimisi de Full HD 1080p çözünürlükte videolar. Şimdi bu videoları nasıl düzenleyeceğiz? Herhangi bir tanesinin üzerine gelip şuradan süreyi de ayarlayabiliyorsunuz. Şu şekilde mesela şuradan şöyle bir bölümünü alıp buraya sürükleyebilirsiniz. Veya Command Z yapıp geri gidiyorum. Bunun tamamını mesela bu videonun tamamını buraya sürükleyebilirsiniz. Veya şuradan artı kısmına tıklayarak aşağıya doğru hemen alabilirsiniz. Şöyle artıya bastığınız zaman timeline'a otomatik olarak iniyor. Yani farklı şekillerde bunu yapabilirsiniz. Buradan yine süresini, boyutunu istediğiniz yerden kısıp kesebilirsiniz. Yani bu şekilde ayarlayabilirsiniz. Şimdi şu çizgili sırtlarını alalım. Şu son kısmından biraz keseyim ve şöyle, yani kısa kısa şimdi burada bir şey anlatacağım için şöyle space tuşuna basıp diğer tüm kurgu programlarındaki gibi timeline'da izleme yapabiliyorsunuz. Şimdi bu 4K 100p çekilmiş bir video. Dolayısıyla bilgisayarınızın işlemcisi biraz zayıfsa bu kasma yapabilir yani izlerken. Şuradaki kalite ayarından bunu performans odaklı olarak biraz düşürebilirsiniz. Böylece daha ziyade videoyu akıcı bir şekilde izlemek için tercih edilebilir. Veya işte normal kaliteyi bozmasın, kaliteli bir şekilde izleyeyim şeklinde de yapabilirsiniz. Şimdi şu videoyu da alacağım ama bunun şöyle az bir kısmını alayım mesela şöyle. Bunu da buraya ekledim. Hatta onu da şöyle kısaltalım. Bakın ağır çekimde bir yaban keçisi yürüyor. Şimdi iki video arasında fark görmüşsünüzdür. Bu oldukça soluk ve renksiz görünüyor. Çünkü bu log kayıt. Sony'nin S-Log 3 kaydıyla yaptık. Çünkü belgesel çekimlerinde biz log kayıt yapıyoruz. Normal renkli çekim yapmıyoruz. Sonrasında bu şekilde bir üzerine LUT atarak renkli hale getiriyoruz. Şimdi burada Adjustment özelliği işte o yüzden önemli. Bunu birazdan anlatacağım size. Bu rengin soluk olmasına takılmayın. Şimdi timeline'da işlemlerimizi bu şekilde arka arkaya ekliyoruz. Tabi burada işte istediğiniz yerde mesela işte cut kısmı var. Neymiş? Command X mesela. Kopyalama Command Copy. Kısa yolları da aslında bulabiliyorsunuz. Bunun şurada shortcut kısmı var. Bakın sağ üstte shortcut kısmı var. Burada kısa yolları size anlatıyor. Şu an itibariyle mesela bu kısa yollarda değiştirme yok. Şu mesela shortcut 2 benim daha çok kullandığım moda benziyor. Çünkü kesme ve yapıştırmalar işte Command C, Command V şeklinde. Yani CTRL C, CTRL V gibi Ctrl C, Ctrl V. Bu şekliyle biraz daha aşina olduğumuz bir yapı. Ama şu shortcut 1 biraz değişik mesela. B, A ile kopyalıyor, B ile yapıştırıyor vesaire gibi. Buradan hazır ayarlarınızı yapabiliyorsunuz. Mesela işte C kesme işlemini yapıyordu. Şimdi şuradayken C tuşuna basınca bakın bu kesme işareti çıkıyor ve videonun dokunduğunuz bölümünü kesti. Şimdi sonra tabii tekrar bu seçme kısmına da şurada bakın select yani V tuşuyla gelebiliyorsunuz. Şimdi C'deydik mesela. V'ye bastığım zaman da bu seçme oluyor ve bunu buradan bakın ayırabiliyorum. Yani kestiğim parçayı ayırabiliyorum. Tabii şu an arada başka bir video olmadığı için tekrar gelip oraya yapıştırıyor. Bu mesela ilginç olmuş ama şu muhtemelen manyetik kısmı ile alakalı olabilir. Evet, yani o şuradan ayarladığınız zaman bunu ayrı tutabiliyorsunuz ve araya istediğiniz parçayı ekleyebiliyorsunuz. Yani çok fazla detaya girmek istemiyorum. Şimdi ben de uygulamayı ilk defa sizle beraber kullanıyorum. Çünkü daha birkaç gün oldu uygulama çıkalı. Ben de dün öğrendim uygulamanın yayına girdiğini ve hemen bugün sizle beraber kendim de kurdum ve sizle beraber aslında bu videoyu çekerken ben de kurcalıyorum. Genel itibariyle o yüzden bazı şeyleri buradan bakarak yapıyorum ve mantığı bütün kurgu programlarının aynı olduğu için burada da aynı. Şimdi gelelim biz diğer işlemlere. Dediğim gibi buradan müzikleri atayabiliyorsunuz. İstediğiniz müzikleri. YouTube'a uygun olmadığı için burada şu an müzik atmayacağım. Herhangi bir yazıyı atalım. Mesela şu yazıyı şuradan şöyle sürükleyip bırakıyorum. Burada bu yazıyı düzenleyebiliyoruz. Yani burada ne yazalım mesela? Yaban keçisi. Evet, bunu bu şekliyle düzenleyebiliyoruz. Boyutunu ayarlayabiliyoruz. Yazı tipini, nasıl görüneceğini, bunları buradan yüzlerce farklı efektten yapabiliyorsunuz. Yani yazılarla alakalı pek çok farklı seçenek var. Mesela şu şekliyle yapabiliriz, böyle yapabiliriz. Yani bunu nasıl istiyorsanız o şekliyle yapabiliyorsunuz. Yazı olayı böyle.
Videoya şu an yazı koymayacağım. Şimdi şu kısımdan bu kısma geçerken bakın normal kesme var, yani cut şeklinde geçiyor. Bunu biz mesela transition efektlerle farklı efektleri yapabiliriz. Şuradan efektlerin nasıl olduğunu mesela görüyoruz. Şunu mesela buraya zaten size yerini gösteriyor. Kesme yerine doğrudan geliyor. Bu şekilde yaptığımız zaman bakın hop böyle bir geçiş yaptı. Bunu beğenmedik mi? Delete tuşuyla bunu silelim. Başka bir geçiş efekti mesela yapabiliriz. Örneğin şu kamera tarzı hareketler, zoom in, zoom out, işte eğip bükme gibi. Mesela şu zoom olayı benim en çok kullandıklarımdan bir tanesi. Bunu örneğin ekleyelim ve sonucuna bakalım. Hop, evet, geri çıkarak daha güzel bir hareket oldu mesela. Burada yakındayız. Hop uzaklaştık ve daha uzaktan yaban keçisine geçtik gibi. Bu şekilde efektleri kullanabiliyoruz. Burada dediğim gibi binlerce efekt var. Burada çok farklı filtreler var. Mesela burada doğal filtrelerden Nature demiş. Bir bakalım nasıl bir sonuç verecek. Şu şekliyle evet daha kontrastlı ve renkli bir görüntü verdi. Burada istediğiniz filtreleri videoların üzerine sadece bırakmanız yeterli. Tabii ki bunun üzerinde bazı düzenlemeleri yapabiliyorsunuz. Yani buradan etkisini ne kadar olacağını ayarlayabiliyorsunuz. Böyle ufak tefek düzenlemeleri yapabiliyorsunuz. Şimdi gelelim şu adjustment kısmına. Yani masa üstünde mobilden farklı olan adjustment kısmına. Şimdi adjustment kısmına geldiğimiz zaman burada bir custom, yani özel olarak bir adjustment layer oluştur diyor. Bu adjustment layer'ı mesela şuraya sırtlan videosunun üzerine koyuyorum. Şimdi sırtlan videosunun üzerindeyken buna bir takım renkler yapabiliyorum. Bakın buradan renk düzenlemeleri var. İşte bunu biraz böyle soğutabilirim, sıcak bir ton verebilirim hani gibi, işte hue'sini ayarlayabilirsiniz. Ya da işte doygunluğu ayarlayabilirsiniz. Parlaklığı düşürüp arttırabilirsiniz. Gibi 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 kontrastı arttırabilirsiniz vesaire. Şimdi bu manuel olarak böyle bir düzenleme yapıp, yani şurada mesela siyahları şöyle ışığı biraz azaltıp gölgeleri biraz kapatıp biraz keskinlik verip çok hafif görüntüyü soğutup bir miktar doygunluk verip şöyle daha renkli görünen bir hale bunu getirebilirim. Şurada HLS kısmında da spesifik olarak renkleri düzenleyebiliriz. Yani buradaki kırmızı tonları mesela değiştirebiliriz. Şöyle biraz daha Huesini ayarlayabiliriz. Işık miktarını ayarlayabiliriz. Kırmızı tondaki. İşte turuncu, sarı tonlardaki değerleri buradan tek tek ayarlayabiliriz. Şöyle bakın, bu sarılığı biraz giderebiliriz gibi. Böyle manuel olarak bu log kayıttaki düzenlemeyi yapabilirsiniz. Daha sonrasında düzenlememiz nasıl oldu ona bakmak istersek de şu adjustment kısmını kapatıp açtığımız zaman bakın videodaki değişimi ciddi anlamda görüyorsunuz. Nereden nereye geliyor? Bu şekilde düzenleme yapılabilir. Ama şurada bakın LUT yazan bir bölüm var. Yani biz bu videoyu zaten log olarak çektiğimiz için buna bir LUT atayabilirim ben. Burada pek çok farklı LUT var. Yani internetten indirebilirsiniz ya da işte kameranızın modeline göre o S-Log, işte C-Log, N-Log, C-Log hangisini yapıyorsa marka ve modele göre yapılmış olan F-Log Fujifilm için log kayıtlarını indirebilirsiniz. Hazır ayarları ya da pek çok farklı şekillerde böyle LUT'lar var. Bunları indirip kurabilirsiniz. Ben indirdiklerimden bazılarını bakın buraya yükledim. Ve aşağı doğru kaydırdığım zaman normalde siz bu programı ilk kurduğunuzda burada hiçbir şey çıkmıyor. Rec 709 ayarında ben Sony A7S3 kullandığım için A7S3'teki S-Log 3 formatına uygun Cinegamut 3 için bir Rec 709 LUT'u indirdim. Mesela şurada bakın hazır ayarlar var. Örneğin şu hazır ayara bastığım zaman zaten otomatikman video kendisini toparlıyor. Bakın kapatıp açtığım zaman bu hale geliyor. Bunda yine bazı ince ayarlamaları yapabilirsiniz. Şuradan işte etkisini belirleyebilirsiniz. Yine bu adjustment panelini açarak buna uygun yeni bir düzenleme yapabilirsiniz. Yani şuradaki değerleri biraz toparlamak gerekecek. Çünkü çok fazla bozmuşuz. Gibi mesela şu şekilde birazcık daha küçük dokunuşlarla bunu yapabiliriz mesela. Şöyle hızlıca buna uygun haliyle getirdik. Mesela şurada bir highlight kısmını düşüreyim. Şuralarda parlamalar vardı. Şimdi tekrar oynatıyorum ve gördüğünüz gibi gayet güzel çalışıyor. Burada şöyle bir olay da var mesela. Biliyorsunuz CapCut'ın güzel bir özelliği vardı. Green screen kullanmasanız bile arka plandan sizi ayırabiliyordu. Bu masaüstü versiyonda da vardır diye tahmin ediyorum. Beraber bakalım. Mesela şu videodan kısa bir bölüm alayım. Şöyle. Çok kısa bir bölüm alayım. Üst tarafı alıyorum. Niye üst tarafı alıyorum? Green screen olayını yapacağız. Şurada bir cut out kısmı var. Burada bakın Chroma Key seçeneği var. Şimdi Chroma Key seçeneğine bastığım zaman normalde şurada bir green screen olduğunda hemen şuradaki damlacıkla seçip kendimi Ayırabiliyordum ekrandan. Ama şimdi burada green screen yok. Şu bakın auto cut out kısmını seçeceğim. İşlemi yapıyor ve gördüğünüz gibi ayırdı. Ama şu şekliyle bakın şöyle rahatlıkla bakın kendimi kenara alabiliyorum. Bakın gayet de güzel ayırmış durumda. Yani bunu normalde siz böyle tek tek uğraşmanız lazım. Çok zaman alan bir şey. Burada gayet başarılı bir şekilde yapıyor. Oldukça zor bir şey olmasına rağmen. Şimdi şuraya bir gerçek green screen ekledim. Şunu siliyorum ve bunu buraya alıyorum. Şöyle süresini biraz kısaltayım. Şimdi burada Chroma Key seçeneğine geldiğimde şu damlacığı alıp burada seçtiğim zaman ve şuradan da ayarlamasını yaptığım zaman şöyle buradan bu videonun boyutunu tabi ayarlayabildiğim için şöyle sağ alt köşeye alıp şöyle biraz daha küçültüp bakın şu şekilde bir ayarlama yaparak green screen olayını doğrudan çözebiliyoruz ve bu şekliyle de videomuzu hazırlamış oluyoruz. Yani pek çok alternatifi kullanabiliyorsunuz. Green screen zaten gayet sorunsuz ve güzel çalışıyor. Green screen'de çekim yapmasanız bile sizi epeyce iyi bir şekilde görüntüden ayırıyor. Şimdi burada video seçiliyken, bakın video seçiliyken burada bazı ayarlar çıkıyor. Ne gibi? İşte bu cap out'u gösterdim. Mask kısmı, yani maskeleme kısmı mobil versiyondaki gibi pek çok şeyi kullanabiliyorsunuz. Burada temel şeyler var. Mesela videonun boyutunu bakın böyle ayarlayabiliyorsunuz. Opasitesini ayarlayabiliyorsunuz. Üst üste video bindirdiğiniz zaman bu işinize yarayabilir. Stabilizasyon kısmında eğer videoda bir titreme varsa bunu düzeltebiliyorsunuz. Şurada da mesela sesle alakalı işte giriş kısmından fade in, fade out yapabiliyorsunuz. Yani yumuşak bir başlangıç ve yumuşak bir bitiş geçişlerini yapabiliyorsunuz. Ses yüksekliğini ayarlayabiliyorsunuz buradaki seslerle alakalı. Videonun hızını belirleyebiliyorsunuz. Siz burada videonun hızını ayarladıkça timeline'daki süresi de buradan değişiyor. Bakın arttırdıkça ya da daha da ağır bir çekim yapabiliriz. Daha da uzuyor ve gördüğünüz gibi çok daha slow motion bir hale getirebiliyoruz. Şu videoyu bunun üzerine aldım. Şimdi ben burada yaban keçisini anlatıyor olayım mesela. Bunun üzerinde crop'a geldiğim zaman burada şöyle kendime fokuslanıp sadece benim göründüğüm bir hali alabilirim.
Bu şekilde şuradan da pozisyon ayarlaması yaparak şurada şöyle bunu anlatıyor olabilirim. Böylece bakın farklı bir formatta iki görüntüyü koyup bir olayı anlatırken kendimi orada gösterme seçeneğini çok hızlı bir şekilde yaptım. Bu şekilde pek çok alternatifle videolarınızı düzenleme şansınız var. Daha başka pek çok tabii ki özellik, ince detaylar vardır. Videoyu çok fazla uzatmak istemediğim için burada kesiyorum. Sadece şu an size çıktı kısmını göstermek istiyorum. O da şu export kısmına bastığımız zaman şu timeline'daki görüntüyü bize çıktı verecek. Bakın burada dosyanın ismini değiştirirsiniz. Nereye kaydetmek istiyorsanız onu seçiyorsunuz. Bakın burada çözünürlük ayarları var. 2K, 4K hangi formatta kaydetmek istiyorsanız bu da var. Yani 4K çıktı alabiliyorsunuz. Bu da güzel. Ücretsiz olmasına rağmen 4K çıktıyı sizlere veriyor. Şurada işte formatını belirliyorsunuz. Çıktı H264, işte YouTube'a vesaire yükleyecekseniz TikTok vesaire H264 daha iyi. Farklı şekillerde kullanacaksanız burada ProRes kayıtlarda örneğin var. Burada bitrate seçeneğini görüyoruz. Yani daha standart, oldukça yüksek ya da customize seçeneği var. Burada da ne kadar yüksek veri kaydetmek isterseniz bunu manuel olarak girebiliyorsunuz. Bu da videonuzun kaliteli bir çıktı alma noktasında bir avantaj. Bu esneklikler güzel. MOV ya da MP4 olarak çıktı alabiliyorsunuz ve burada da frame, yani saniyedeki kare hızını belirleyebiliyorsunuz. 60 FPS, 30, 25. Nerede kullanacaksanız ona göre çıktı almanızda fayda var. Sonrasında export dediğiniz zaman çıktıyı alıyor. Evet, CapCut uygulaması genel itibariyle böyle. Hem Mac bilgisayarlarda hem de Windows bilgisayarlarda kullanılabiliyor olması harika. Ücretsiz olması çok güzel. Bu haliyle bilgisayarda da rahatlıkla istediğiniz formatta, istediğiniz şekilde kurgularınızı artık yapabilirsiniz. Ben genel itibariyle programı beğendim. Benim düşüncelerim genel itibariyle böyle ama tabii sizin düşüncelerinizi de merak ediyorum. Bu programı kuran, çalıştıran, deneyen varsa alta yorum olarak yazabilir veya genel itibariyle bu videodaki düşüncelerinizi de paylaşabilirsiniz. Sonraki videolarda görüşünceye dek sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın.